Sevgili arkadaşlar, Sayısal Jandarma YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Serhat. Arkadaşlarım bugün sizlere Hız ve Renk Yayınları'nın yeni çıkarmış olduğu Sayılar Soru Bankası'nın tanıtımını yapacağım. Hız ve Renk Yayınları'nın diğer kitaplarını incelemek istiyorsanız eğer oynatma listesinden limit, türev, integral, trigonometri, ayt matematik, tyt matematik, problemler ve geometri soru bankasının tanıtımlarını yapmıştım. Oradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de sizlere söylediğim gibi Sayılar Soru Bankası'nın incelemesini yapacağım. İlk olarak kapağa baktığınız zaman arkadaşlarım tamamının video çözümlü olduğunu ve Hız ve Renk Uzaktan Eğitim YouTube kanalında konu anlatımlarının olduğunu görebiliyorsunuz. Kazanım odaklı konu özeti olduklarını, yeni nesil soruların olduğunu, pratik yöntemler, basamak zamanlı yöntemi, çözüm stratejileri, kademeli testler ve ÖSYM soruları. Kitabın kapağına baktığımız zaman arkadaşlarım bu şekilde. Kitap arkadaşlarım 192 sayfadan oluşuyor. Arka kapağı da bu şekilde arkadaşlar. Ben Çorum İşler Şubesi'nden almıştım kitabı. Sizler de en yakın İşler Şubesi'nden veya internetten sipariş verebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar kitabımızı tanıyalım kısmı var. Kitabımızın tanıyalım kısmında arkadaşlar birinci olarak konu özeti. Burada arkadaşlarım kazanıma ait temel bilgilerin verildiği bölüm. Daha sonra hızlı bilgiler ve pratik yöntemlerin olduğu, zaman kazandıracak ve soruyu kısa yolda çözmeni sağlayacak bilgilerin olduğu bölüm. Üçüncü yöntem basamaklı zaman yöntemi. Zaman yönetimi becerisi kazanmanız amacıyla her testiniz üzerine ideal çözüm süresi yazılmıştır. Üçüncü bölüm. Dördüncü bölüm ise arkadaşlarım bilgi kavrama sorusu, yani kazanımın kavranması için verilen farklı zorluk düzeyinde çözümlü sorular. Beşinci bölüm yeşil testlerin bulunduğu kazanım kavrama testi. Her kazanımın altında sadece o kazanımla ilgili sorulardan oluşan testler. Sonra bilgi kavrama testi, mavi test arkadaşlarım. Konunun kavranması için temel düzey sorulardan oluşan test. Bilgi uygulama testi, kırmızı test arkadaşlarım. Konunun pekiştirmesi için üst düzey sorulardan oluşan uygulama testi arkadaşlar. ÖSYM tarzı testler ise turuncu testler konuyla ilgili ÖSYM'nin sorabileceği zorlukta hazırlanan karma testtir. Yenisi sorular ağırlıktadır. 9. bölüm ise arkadaşlarım çıkmış soruların bulunduğu konuyla ilgili ÖSYM'nin sorduğu bulunan testler arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar içeriğine baktığımız zaman arkadaşlarım ben şöyle mavi sarı kalemle çizdim. Arkadaşlarım kitabın içerisinde 177 tane çözümlü örnek, 652 tane video çözümlü soru ve arkadaşlar toplamda 829 soru bulunuyor arkadaşlarım. Gayet güzel bir soru sayısı arkadaşlarım. Bir soru bankasında zaten arkadaşlarım 1000 tane anca soru var. Ve bu zaten arkadaşlarım ilk 12 yani sorunun geldiği bir soru bankası. Şöyle arkadaşlarım sayılar içerisine baktığımız zaman birinci ünitede sayı kümeleri, ikinci bölümde basamak kavramı, asal çarpanlar ayırma ve EBOB EKOK, rasyonel sayılar, birinci dereceden denklem eşitsizlikler mutlak değer, üslü sayılar, küplü sayılar ve sayılar çıkmış sorular. Arkadaşlarım sınavın ilk 12 konusu kolay orta sorular sorulmakta bu kitapla ilgili. Daha sonra arkadaşlarım konunun özünü bilenler ve yorumlayabilenler bu bölümde zorlanmazlar. Gördüğünüz üzere konu özetleri. Sonra burada örnek soru çözümleri var arkadaşlarım.
İçerik bu şekilde arkadaşlar. Sizlere şurada da kitabı tanıyalım kısmında bahsettiğim gibi arkadaşlarım. Burada bahsettiğim gibi burada da arkadaşlarım içeriklerini görebiliyorsunuz. Sayı kümeleri arkadaşlarım, kazanım kavrama testi. Arkadaşlar ister yks, ister kpss, ister dgs, ister ales hazırlanın. Yani sayılar konusunun yani 10-12 adet sorunun geldiği bir başlık arkadaşlar. Kesinlikle çözmeniz gereken bir soru bankasının olduğunu düşünüyorum. İster soru bankalarından bu konuyu bitirin, önem verin. İsterseniz ayrıyetten böyle bir soru bankası alın arkadaşlarım. Her çeşit çeşit soru tipine, örneklere, özelliklere bilmemiz gereken her şey arkadaşlar bu kitapta yer alıyor. Klasik kazanım odaklı sorulardan tutun yeni nesil odaklı sorulara kadar. Mesela arkadaşlarım görüyorsunuz soruları. Barkodlu soru. Kitabın içeriği bu şekilde arkadaşlar. Hız ve Renk Yayınları'nın fasikülleri gerçekten son zamanlarda en çok beğendiğim fasiküller arasında. Özellikle incelemiştim zaten trigonometri, limit, türev, integral fasiküllerini, problem fasikülünü. Hem konu özetli olması hem 3 tip sorulara yer verilmesi, kazanım odaklı, sonra ÖSYM tarzı, ileri düzey soru tarzı. Her konu içinde arkadaşlarım yeterli kadar soru var. Dediğim gibi arkadaşlar 10-12 adet sorunun geldiği bir kitap bu. Sizin önem verdiğiniz şekilde bu kaynağı bitirmenizde fayda var. <clears throat> İster yks, ister ales, ister kpss, ister dgs demiştim. Hazırlanan herkes bu kaynağı çözebilir. 2022 basım çıkalı bir ay neredeyse oluyor veya olmuyor arkadaşlarım. Ve arkadaşlar kitabın en sonunda da arkadaşlarım sayılar kısmının, şurada da göstereyim. Sayılar kısmında arkadaşlar çıkmış sorular bulunuyor. 2021'den tutun arkadaşlarım 2017'ye kadar. Mesela şurada gördüğünüz üzere 2020'de kaç soru gelmiş? 4, 8, 10 tane 2021'de gelmiş arkadaşlar. Mesela 10 ile 12 arası değişiyor arkadaşlarım. 2020'ye bakalım arkadaşlar bir de isterseniz. 4, 8, 10, 14, bakın 2014, 15, 16, 17. Arkadaşlar 17 tane soru gelmiş. Bakın 17 tane soru 2020'de gelmiş. Bu yüzden arkadaşlarım kesinlikle yani önemli bir ünite. Arkadaşlar bugün sizlere Sayılar Soru Bankası'nın cildi Hız ve Renk Yayınları'nın yakınları arkadaşlarım şu arka kapakları gördüğünüz üzere logaritma ve diziler soru bankasının incelemesini yapacağım. Umarım arkadaşlarım video sizler için yararlı olmuştur. Gerçekten sağlam bir soru bankası. Ben de hemen başlayıp çözmek için arkadaşlarım sizlere ilk başta bir tanıtmak istedim. O yüzden arkadaşlarım kesinlikle almanızda fayda var. Eren Uysal ve Recai Kulaoğlu hocamız yazmış. Gerçekten sağlam bir soru bankası olmuş. Şurada zaten içinde bulunan konuları görüyorsunuz. 10 ila 12 arasında gelen sorular arkadaşlarım. Kolay orta sorular oluşuyor. Yani konuların özünü bilen, yorum yapabilenler bu konularda biraz böyle zorluk çekmeyeceğini düşünüyorum. Video çözümlerinin tamamının olduğunu sizlere söyledik. Daha sonra YouTube kanalında konu anlatımlarının olduğunu, burada kare koddan ulaşabileceğinizi söyledik. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videoda like atarsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlarım. Herkese iyi günler.